Açtın mı?
Hı hı.
Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu çoraplar al, biri bir değişik, biri bir değişik. Evde çorap kıtlığı var. Al yerine koy, değişik şeyler. Diyemedim de bulurum az sonra tekine. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizler de bir kahvaltı yaptık. Saatlerimiz e, on ikiye geliyor. Şahin bugün yolcu. Gidecek Kur'an kursuna arkadaşlar. Ben de şöyle e, çantasını hazırlıyorum. Yarın da okullar açılıyor. Çocuklar hep tek tek gidiyor arkadaşlar. Varsın gitsin, okusun, kendini kurtarsın. Şahin'in kıtlığı kılıklı da şeysi kalmamış. Olmadı. Beyazı çok giymeyi seviyor. O da yemek dökülürken dökülmüş. Dökmüş üstüne. Pantol alınacak Şahin'e de. Pantolu eskimiş. Çamaşırın önüne koydum. Şahin! Kameradan kaçtı usulca dışarı.
Dur bir şey
Şahin, bundan siyah mı vardı senin?
Yok.
Bir şu beyazlarını da ver de oğlum. Anca şeyde kaç saat geliyor. Bugün pazar. Aralıklı olur. Çekil kameranın önünden.
Şu an çekin.
Çekil oğlum. Şuraya da dökmüşsün, çıkmadı. Domestos ne diye şey etmez. Belki iyice ağırdır. Ütü masamız olaydı ütülerdim, şey yapardım ha. Pantolon şeymiş alınacak. Benzimiş namaz kıldıkça. Şimdi bu çanta tamam mı?
Hı hı.
Tamam, şu defterimi unutma bak. Bir şeyi unutmayalım. Biz bunları makineye attık iyi.
Hı hı.
Saçımda nasıl dökülüyor. Sabahına bir kalktık arkadaşlar. Şöyle bir özet geçeyim. Ee, bu kahvaltımızı yaptık. Ortalığı da topladım. İçeride tilde şey, çamaşırımız vardı. Onları dışarı serdim tekrardan tile. Yok, bu dikilecek. Şuraları ezilmiş. Ondan ben tekrar e, çamaşır makinemi çalıştırdım.
Bundan.
Anne biraz da şu tarafa koy.
Ne?
Şu tarafa.
Valizi küçük. Paramız ona gittiydi yazın. Şeyden tekerlekli valiz aldıydı. A yüz birden aldıydım ben.
Anne. Şu tarafa koy. O, bu, burada doldu, şu tarafa koy.
Niye koyayım? Tamam koyayım. İç çamaşırını ne koyduydum şu çantasına. Kısa kol giyiyor. Burada da kısa kol giydi de iki gün içinde üşüdü. İçeriye alıştı ora. Kurabiye ne yapacaktım? Yapma anne dedi. Para, yol parasını verdim. Bir de orada öğlen şeyinde oraya şeyde ne kadar da acıkır. Dışarıdan bir yemek yesin. Yemek parası verdim. Şahin.
Geliyor.
Dışarıda bir de şey vardı ya. Bir diğer bir şey vardı. Unutma, getir onu da.
Tamam.
Eşofmanı. Bir hafta güldük, oynadık, oturduk, yedik, içtik. Dün de beş dakika anneannesiyle gitti. Onda on beş güne bir gelirim anne dedi. Her zaman da arkadaşlar yol parasıydı, şeydi. Gelecek gidecek hastalar okusun, kendine bir şeyler yapsın. Ben onun çabasındayım. Dün bir, bir tane bir ağzını sallayan olmuş arkadaşlar. Mübarek gün bir şey demiyorum. Allah koruyor. Allah bildiği gibi yapsın. Kimse benim çocuklarıma dil uzatamaz. Hele hele de Şahin'e dil uzatamaz. Ben bunun üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Kim olursa olsun karşımda. Ben onların eliyle büyüttüm.
Şu, şunu tarafa.
Bunu var ya bir poşete koyalım. Oraya gidince bir şeye seriver. Bunlar çilek, bir poşet getir. Tamam mı? Burası çilek. Dünden güneş yoktu oğlum. Tile de serdim, kurumadı. Oraya gidince ser. Ne yapayım? Bu da bir çilek. Bu ikisini oraya ser. Zaten çamaşır tili varmış orada. Bugün saat sekize kadar şey var, müddet var sizin. Şuranın, şunlar ne bayağı soldu, eskidi. Getir. Tamam mı? Şu bornozluğun yanına koy. Başka var mı?
Yok. Şuna.
Dışarıda bir de kısa kol olacaktı.
Kısa ol götürme.
Bu gri şu renkten.
Ha.
Getir onu da.
Tamam.
Getir onu.
Onu bildik biri yazıyor, bildik biri gıcıklığına damarıma basma için yazıyor. Allah bildiği gibi itsin onu. Başka bir şey demiyorum. Benim gücüm buna gidiyor. Kim olursa olsun ben üstüne bastıra bastıra diyorum. Ben o çocuklarımın üçünü de eliyle büyüttüm. Sana maskaralar çıkmadık biz buraya. Mübarek gün Allah bildiği gibi itsin seni. Sen yazıyorsun madem. Şuralar ne eskimiş. Bunu gidince o çamaşır suyuna sersin. Orada makine var. Banyosunu da yapıyor. Şu ne? O Talha'nın şey mi? O çorabına o şeyi içeri götür. Bu da yaş.
Tamam.
Bu da yaş. Bunu da koyun, tamam mı? Oraya gidince çıkar. Ser.
Kırmızı mı ya?
He?
Kırmızı olan.
Kırmızının sadece kenarları yaş. Oğlum ne yapayım valla? İçeri getirsem soba. Ben bunu dikeyim mi Şahin? Yoksa salı gün
Salı günü getir.
salı gün mü getireyim? Bir de bu helal makineye atılmadı. Atıldı mı atılmadı mı? Şey, diz kapakları şey etmiş, ek, şey, yırtılmış.
Şey.
Namaza otururken şeydirken onu dikeceğim. Bunu da giysin. Şey yapsın. Başka eksiğin var mı? Gel buraya gel. Kamera açık değil, kaçıyor. Ha, bu var. Şahin.
Efendim?
Bunu da makineye attım ben, iyi.
Hı hı.
Bunu makineye attım. Ee, bunu mu giyeceğim, montumu mu giyeceğim? Sen en iyisi montunu giy. Takkanı da giy. Bu ne?
Peki.
Bak burada.
Şu araya koy.
Çorabını öyle cebine koyma. Şey, bu zaten kursta giyiyorum bunu.
Şahin çekil.
Takken burada. Bunu şu şeye koyalım. Tamam mı? Bunu hoca mı verdi? Hmm. Şampuanını koyduk, sabununu koyduk, lifini koyduk, diş macununu koydum, bornozunu koydum, eşofmanlarını koydum. Bir bu eksik, pantolonu koydum, bir diğer pantolon var.
Hı hı.
Gömleğini koydum, atletini koydum. Bunları da gidince ser oraya, tamam mı? Sadece şuraları yaş. Heh.
Onu da yan tarafa koy da sıkı.
Şuraya mı?
Hı hı.
Gel şuraya sen. Şuna gel. Bu, o zaman e, yazın Şahin yine Aksaray'a gittiğinde tekerlekli şey istedi. Bundan istedi. Çanta istedi. O başka var mı?
Taşı koyacağım buraya. Buraya.
Bunu şu valizin üstüne koy.
Hı.
Şey, bunu da buraya koy.
Şimdi şuraya atıyorum.
Ört ört. Ha ha şu
Nasıl
O, o, o elimde getiriyorum.
elinde mi?
Ben şu, şu koyacağım.
Sırt çantana koy. Sırt çantanda da yer var mı da oğlum?
Var şu tarafa.
Tamam o zaman.
O şu eşitler.
Şu. Eşofmanı da şuraya koy. Al. Şunu da al. Heh. Bunu da şuraya mı takıyor şöyle?
Dur. Getir bakayım.
Hı.
Dur.
Bu, ha şöyle mi?
Hı hı.
Hı, tamam. Abo.
Abo.
<laughs> Haydi. Başka bak eksiğin, gediğin, paranı verdim. Tamam mı? Düşürme. Sakin sakin git oğlum. Heh.
Hadi.
Heh, tamam. Şunu da el şu abinin formasını götür. Talha abinin. Ver şunu. Bunu burada dikeyim mi? Salı günü mü getireyim?
Doğrusu nedir?
Ama saat geliyor iyi.
Hı hı.
Ne o?
Ne? Ha, şuraya koyacağım değil mi?
He. Bu da şura.
Oldu.
Şu şunda.
He?
Şundan şuraya koy anne.
Kitabı değil.
Şundan şuraya koy mu?
Koy. Koy. Dur, dur kızım öyle şey etme, onun şey olmaz. Sen sırtını ne bir düzenle.
Evet.
Saçını ne bir düzenle kızım. Kek ne yapacaktım anne yapma dedi.
Burası sığmadı mı? Ben elime götürürüm.
Getir bakayım. Elinde olmaz oğlum. Getir. Kemerini de oraya koyalım. Şu iç çamaşırlarını da oraya koyalım. Aç bakayım onu. Bunu sığdıralım. Ya da oraya sığmaz mı şu?
Sığ.
Sığmaz, bükülür. Getir bakayım. Aç. Yavaş. Aç orayı.
Getir. Kursta beyaz çorap giyiyor Şahin. Dur. Düllü koy, şey, şeydili koyma. Şunları da koyun. Bir tane sabun koydum şöyle Şahin'e. Parfümü.
Hı.
Şey, kafamdan. Ay. <laughs> Nasıl duruyorsun sen bunu? <laughs> Şarj makinene de koyayım mı?
Yeşil var.
Hı.
Hı?
Hı.
Yok. Ha, şuraya.
Başka?
Başka dur kızım. Kemer. Hı.
Oldu mu?
O, onları yan tarafına koy.
Arkası şey önüne koyayım mı?
Hı hı.
Getir. Bismillahirrahmanirrahim. Hocana dedim zaten geçici olaraktan o kağıdı değil.
O şey pakete koydunuz değil mi ona? Kaç geçici olarak şey.
He, sen koydun mu cüzdanı?
Bir bakayım.
Oğlum bir şeyini unutma anne. Ah.
Ha tamam koydum şimdi. Şimdi güzel var şu an.
Koydun mu? Tamam. Kalemlerin burada. Kalemin, ucun. Tamam mı? Bundan iyisi can sağlığı. Dur. Dur. Ben korum dur.
Yok kanka da.
Şu an çek.
Ha kaldır şuraya koy. Çekil oğlum. Dur. Kaç kızım. Saçını bir düzenle sen bir ya. Düzenle şurada. Çek şu saçlarını. Neye bakıyor?
Yine.
Şuraya örteyim mi?
He?
Örteyim mi şurayı?
Geliyormuş bir şey silmeyi mi unuttum? Ne bileyim arkadaşlar. Hayır. Kaç dakika oldu?
on dört.
Ha?
on dört.
Şahin?
Geliyor.
Telefona mı bakmaya gittin sen?
Yok.
Şunu.
Evet.
Dur.
Şuradan da var.
Getir onu da getir. Ne oldu?
Işık.
Abo. Gel. Hadi.
Evet. Evet.
Kaç. Ondan şu tarafı.
Ay.
Hadi. Şimdi oldu değil mi? Şu ileride büyüğünü de alırım ben sana. Çorabımın şekli şemali de değişti. Dur. Of.
Alır mı?
Dışarı koy. Şunu da koy. Al. Dışarı koy. Birazdan şey derim. Şu e, altından şey, şunu bir düzelteyim lan. Gelirse bindiririk. Saat geliyor. Pazar günü pek bir şey olmaz. Her zamanki gibi servis olmaz arkadaşlar. Şey, hani pazartesi ne yoğun olur da bugün tane olur.
Çantamı öyle yapma.
Hayırlısıyla gitsin.
Bir daha var ya.
Ay Şahin, püsküyü de ayırdıydım ya hani be.
Efendim? Ha, onu getireceğim.
Tamam. Onu da çantana koy. Ye. Yemek parasını verdim, yol parasını verdim. Çantasını hazırladık. Yarın da şey akşam da senin şeylerini hazırlayalım. Bir göz geçirelim. Biraz kitap, hikaye okuyalım. Öyle yani arkadaşlar. Bugün de hava açık ama soğuk. Getir bakayım bir. Şuraya getir. Soğuk yani. Getir. Heh. Şöyle başka şey diyeceğim var mı?
Yok.
Bir tane de kahve vardı. Getir. Şu e, kursuğun adı yazılan bir şey vardı.
Tişört o, o dursun.
Evet, şu dursun mu? Al o zaman çantana koy. Başka var mı? Ha kahveye getir, yürü sen. Onu da sen iç. Sen ne ördün? Ha sen iyi şuradan gidiyor, şuradan iyi gidiyordu, geliyordu. Arabaların içinden gayrı yakın, durağa da yakın. Bir. Heh.
Sen kaç dakika oldu?
on yedi, on sekiz.
Eldivenler şura koy, unutma. Buraya yakın. Aksıra şuradan şuraya yine de Allah esirgesin.
Aldın mı?
Getiriyor.
He?
Getiriyor ellerini.
Anlamadım ki.
Getiriyorum diyor.
Getiriyor mu diyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz arkadaşlar? Pazar günümüz nasıl geçiyor?
Talha şu, şu benim mi?
Geniş ise senin, darısı bunun.
Bakayım.
Şu.
Getir.
Dara beyaz lazım mı Şahin?
Bu. Bu ikisi bu. Bu senin.
Şu. Bu da benim.
Üç, üç, üç tane mi? Bir.
Birisi nerede senin teki?
Benimki makine yaptıydım.
Şey, tile serdim şu pencerenin
Şu Talha'nın
Ha.
önünde tile.
Yok.
Talha'nın şu senin.
Şu benim.
Yok.
Şu, şu ikisi benim bak.
Ne? Geniş ise senin.
Ne?
Şu, şu ikisi herhalde. Şunun teki nerede?
İşte bilmiyorum.
Ben dedim ben şu şeye serdim.
Ha.
Pencerenin önüne bak.
O, o odadan aldı.
Tamam, pencerenin önüne bak hele. Çoraplarımızın biri yok, biri var. Çorap eksikliği var. Alınacak. Şunu bir şeye e, makinenin önüne koy kızım. Şey derim. Neyse birazdan görüşürüz. Şahin'i durağa kadar götürüyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şu çanta kayıyor oğlum.
Alıyor mu?
Kız ağır.
Şimdi.
He. Üşümüyor musun sen öyle? He? Şu poşeti al bari kucağına koy.
Ya bu da ne aldım ki?
Havada dünkü havaya bak, bugünkü havaya. Biraz şöyle hızlı gidiyor. Yürüyor. <clears throat> Servis gelir. Geçer gider. Ne? Cüzdanını neye düşürme oğlum. Yol kenarında şeye gir. Yemeğini ye. Tamam mı? Ondan sonra git. Bugün pek bir pazar ders işlemezsiniz. Uzan yerine. Saat sekize kadar müddet var. Ondan sonra öğrenciler gelir.
Ay. Evet, Şahin bekliyor arkadaşlar. Talha bir yere gitme. Ne yaptı? Servis bekliyor, araba bekliyor arkadaşlar. Şimdi birazdan gelir. Çek saçlarını.
Saat bir.
Bir mi? Saatine su ne diyedir mi oldu mu annem? Heh. Oğlum üzerine niye bir şey giymedin?
Nerede kaldı bu otobüs?
Gelir şimdi. Üzerine niye bir şey giymedin oğlum? Hastalan lan. Müzik mi kup kup ses gelen? Bugün de soğuk var. Dün yağışıydı. Bugün de soğuk var. Havanın. Sırtına kapşonunu giyeydin oğlum. Niye giymiyorsun? Şu sivitini mi dediydin Şahin sen?
Hı hı.
Tamam. Şu griyi.
Hı hı.
Kenarda dur. Burayı şey yol. Düğün gibi çalıyor aynı.
Bilmem.
Araba ses geliyoruz. Öttürüp durma, öttürüp durma.
Aa.
Ya bir kese bir yapsana. Gitsene.
Saçın da kesilecek Eylül. Saçın iyi uzadı kızım. Saça bak saça. Hmm, nasıl yüzlerine üzülmüş. Dur şöyle. Heh.
Ne?
Geliyor mu yoksa?
Ha geliyor.
Şahin geliyor.
Anne geliyor.